YouTuber Gökben Duman tutuklandı. Taciz ve şehit çocuğuna hakaret büyük tepki çekmişti. Sosyal medya platformu YouTube'da dört yüz binin üzerinde takipçiye sahip olan ve çocuklara yönelik içerikler üreten Gökben Duman, canlı yayında küçük yaştaki bir kız çocuğunu taciz ettiği ve bir şehit çocuğuna küfür ettiği görüntülerle gündeme oturdu. Bu çirkin görüntüler sosyal medyada büyük tepki toplarken, olay sonrası Duman'ın gözaltına alınarak tutuklandığı öğrenildi. Gökben Duman, canlı yayını sırasında on beş on altı yaşlarındaki kız çocuklarına karşı cinsel içerikli uygunsuz hareketler sergiledi. Yayının ilerleyen bölümlerinde ise bir çocuğun babasının şehit olduğunu söylemesi üzerine hakaret ederek alaycı bir tavır takındı. Sosyal medyada hızla yayılan bu görüntüler birçok kullanıcı tarafından kınandı ve Gökben Duman tutuklansın etiketi altında büyük bir tepki kampanyası başlatıldı. Olayın sosyal medyada hızla yayılmasının ardından binlerce kullanıcı, Duman'ın yaptıklarının cezasız kalmaması gerektiğini belirterek tepki gösterdi. Olayın ardından Duman, sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklamalarda kendini savunmaya çalıştı. YouTuber olduğum için yaptığım her hareketimden yargılanmamalıyım. Farklı platformlarda farklı kişilikler sergiliyorum, diyerek davranışlarını meşrulaştırmaya çalışan Duman, sosyal medya kullanıcıların daha da fazla tepkisini çekti. Birçok kullanıcı bu açıklamaların olayın ciddiyetini göz ardı ettiğini ve durumu daha da kötüleştirdiğini belirtti. Sosyal medyada yayılan tepkilerin ardından Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü harekete geçti. Gökben Duman, yapılan incelemeler sonucunda evinde gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinin ardından mahkemeye sevk edilen Duman, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Mahkeme, Duman'ın toplumda infial yaratan davranışları nedeniyle tutuklu yargılanmasına karar verdi.